Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra Backrooms Morphs oyun kaçırıyor. Buraya ne olmuş? Of, bayağı yeni şey gelmiştik. Baktım ki en çok izlenenimiz bu. Ne yapabilirim? Yani başka videomu izlemiyorsunuz yani ben ne yapayım? Ben de mecburen bunu çekiyorum. Başka videomu izlemiyorsunuz ki. Burası bayağı dolmuş. Başka videomu izlemenize göre en fazla artık çekiç gelecek kanala. Siz bunu istiyorsunuz diye anladım ben. Kanala en fazla bu mu gelsin? Oyuna sürünme. Nasıl sürüneceğiz? Ha, şuradaymış tuş. Tuşu öyle bir yere koymuşlar ki. TV Man. Yeah. Bu ne oğlum? Yeşil. Oh. Yeah, bir tane daha TV Man. Ne TV Man? Farklı TV Man. Kırmızı. Artık report. Yes, yes, W, W, yes, yes. W, W, yes, yes. Oh, bir tane daha çıktı. Tuvalet. Sıkıntı W, W. Oy, bir sürü şeyim var. Aha, şuradan şuradan. Şöyle gidelim. Burada olmaz mı tabii? Her yerde olur olmaz mı?
Arkadaşlar saat geç. O yüzden çok da bir şey yapmayacağım. Çok da uzun bir video çekmeyi düşünmüyorum şu anda. İsterseniz yorumlara yazın. Daha uzun Backrooms Morphs'lar da çekerim. Dayı, dayı beni bırak dayı. Dayı beni sal dayı, dayı. Abiyle geçirmeyi ne? Ne bilmiyorum. Boş burası. Keşke önceden baksaydım. Dayı, dayı beni bırak dayı. Allah rızası için. Buradakileri aramak zordu zaten. İyicene fazla koymuşlar. Dayı, dayı beni bırak dayı. Ne yapacağım dayı? Dayım beni bırak dayım. Dayım beni bırak dayım dayım dayım. Dayım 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 dayım. Dayım dayım. Dayım bırak teleport. Oh.
Ana. <laughs> Bastım geç. Geç. Ha anladım, okey. Evet, ben bastım. Koş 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 koş. Ana. Koş koş koş. Hı? İstediğin yere git. Ya tutma. Dur biraz. Sen tut bir de. Ben YouTuber'ım. O kendisi gitti. Bana da hadi bas. Ya bak bulmuştum ya. Hadi bak ben alamayacağım sana. Neyse arkadaşlar, ben buna başka bir gün arkadaşımla gezeriz. Dur bunu. Bir tane kaçmış gözümden. Ben de bir geldim. Valla gerçekten göz göze geldim. Açtı. Kim kapatıyorsa bunu. Ya. Artık bundan da kaçamayan yoktu. Kaçamayan bir kimse. Bundan kaçamayan olur. Ne diyeyim? Oh. İpucu. Hocam benim İngilizcem yok. Hı.
Buralardan sonra buraya yeni bir sürü morphs gelmiştir. Şuraya bir bakayım, yok. Kod Planet 12. Planet 12. Selam Eşek Bey. Sen benim arkadaşımın kankasısın. Amun. Çok fazla şey var. Dur ben onu takarım bak. O atlardadır. Mun. Nereye geçiyor değil mi? Ne ya? Bu ne? Kupa. Burayı temizledik. Oy bak. Sen burada yokmuş. Selam eşek kardeş. Selam selam selam. Selam selam. Ben sana hiç muhatap olmak istemiyorum. Eşek kardeş. Ben oradakileri nasıl? Eşek kardeş buraya kadar da geliyor ama. Ayıp ediyorsun ya. Buraya kadar gelme ya. Ayıp ama. Orada mor oluyoruz. Boş çıksaydı sinirlenirdim bak. Boş çıksaydı. Oh, stop. Sanki burada bir yerde Shrek bu arada. Oy. Oh.
Ya ne nasıl alacaktım ben onu yani? Neyse arkadaşlar. Bay bay da bu ne? Ha.